Hamon kesiyor. Katedralin kulesi görünmeye başladı. Evet. Konuşuyorsun. Ay, aynı gün içinde Cordoba'dan Sevilla'ya geldim. Ve hemen bu videoyu çekmek istedim. Taze taze. <laughs> Acıkmıştım. Yemek yemeye geldim. Cordoba'nın hizmet kalitesinden bahsetmiştim memnun kalmadığımı. Burada ilk girdiğim restoran tatmin etti. Hemen ilgilendiler, ne istiyorum sordular. Bir şey istiyor muyum diye birkaç kere daha sordular. En son çıkarken memnun kaldın mı diye sordular. Dedim, Cordoba yani örnek al. Sevilla'ya geldim dün. Dün akşam. Şimdi hostelden çıktım. Katedrale yürüyordum. Karşıma ne çıktı? Setas. Bunların üstüne çıkılıp da yürülebiliyor. Ücretli ama. O parayı vermeyi düşünmüyorum. <laughs> Hatırlamıyorum da vardı bayağı. Gerçek mi bu para diye şaşırmıştım. on euro vardır yani. Gerek yok. Seta mantar çeşidi diyebiliyorum bir tane. Mantara benzediği için. Setas ismi verilmiş bunlara. Kahvaltı yapmak istiyorum ama kahvaltı servisleri öğlen bitiyor. <laughs> Yemek servisi var. Onu da istemiyorum, yemek yemek. Önlük alacağım. Benim önlüğüm yok. Bir tane olsun buradan. Cordoba'dan Sevilla'ya otobüsle geldim. İki, iki buçuk saat falan sürdü. İki görünüyordu ama uzun sürdü. Her köye girdi çünkü otobüs. Öldü amca orada herhalde. Ben de pazar arıyordum aslında. Şu pazara gireyim ya. Yiyecek bir şey vardır belki. Empanada falan. Bu setasın altı pazarmış. Pazar yazdığımda çıkmadı haritada her bir yer. Ben de herhalde ünlü değil, buranın bir pazarı yok dedim. Bulmuşken gireyim. Hamon kesiyor. Yine hamon kesiyorlar. Burada yiyebileceğim bir şeyler var. Burada yemek var böyle.
sekiz diyor bir tanesine. sekiz mi altı euro mu ne yazıyordu? Ne yapıyorsun? <laughs> Bir empanada yiyeceğiz şurada ayaküstü. Quiero una empanadilla. Para aquí. Para comer aquí. ¿Qué es criolla? Criolla, ¿qué es? Hmm. Quiero york y queso. Y un café solo. Bunların tepesine de çıkılıyor. Hani burası, bu taraf ücretsiz. Bir de bunun yukarısı var. Bu arada size elbisemden bahsetmek isterim. <laughs> Ben bu elbiseyi iki yıl önce aldım. Türkiye'den. Trendyol Milla. Dedim aa, tam İspanya'da giyilmelik bir elbise. Aldım. Ve giymek için İspanya'ya <laughs> gelmeyi bekledim. Sonbaharda geldim ama mevsim uygun değildi. O zaman giymedim. İlk defa bugün giyiyorum bu elbiseyi İspanya'da. Manifest. <laughs> İspanya için elbise alıyorsun, İspanya'ya geliyorsun. Elbiseler. Bu arada Endülüs hakkında da size birkaç kelam etmek isterim. Gözlemlerimi. Endülüs bölgesi dediğim bu gezdiğim Malaga, Cordoba, Granada ve burası. Buradakiler Avrupa vatandaşı gibi değil. <laughs> Yayalara yol vermeyebiliyorlar. İnsanlar da yayalar da yeşil ışığı beklemeden ge- geçmeye çalışabiliyorlar. Ben bunu Türkiye'de yapmaya utanıyorum ya. <laughs> Granadalısın, geçiyorsun yaya geçidinde kırmızıda. Ve bunu diğer yerlerde de gözlemledim. Sadece Granada'da değil yani. Endülüsler e, trafikte çok Avrupa vatandaşı gibi olmayabiliyorlar. Katedralin kulesi görünmeye başladı. Ay çok büyük. Ben hiç bu kadar büyük çan kulesi görmemiştim. Bu çan kulesinin adı Giralda. Ona ve katedrale giriş saat ikiden dörde kadar ücretsiz ama bunun için de tabii bilet e, rezerve etmeniz gerekiyor online. Ben onu da yapmadığım için tükenmiş. Yine de bir şansımı denemek istiyorum biletsiz, ücretsiz girmek için. Sıra da var şu an. Burası online bileti olanların girişiymiş. Bizim o bileti olmayanın başka herhalde. Biraz dolaşayım etrafında. At arabası var. Burada da faytonlar var.
Ay çok güzelmiş ya buralar. Sevmeyeceğim herhalde burayı demiştim. Sevmeyeceğim gibi geldi başta ama çok güzel, sevdim. Burası Arzobispal Sarayı'ymış. Ama bugün pazartesi olduğu için kapalı. Yine de şöyle bir içine bakalım. Ay bu da normal giriş, o kadar sıra var ki. Çok sıra var. Gireceğim bu sıraya. Kocaman bir katedral görmek istiyorum yani içini. Bekleyeceğim. Şeyler varmış, alalım bari. Türkçe yok. İspanyolca alalım. Öğrenci indirimi yirmi beş yaşına kadarmış. yirmi altı olduğum için artık öğrenci indirimden de yararlanamıyorum. on üç euro verdim. Burası da önce cami olarak inşa edilmiş. Sonradan üçüncü Fernando'nun fethi sonrasında katedrale çevrilmiş. İşte gotik işçilik falan yapılmış. Rönesans'tan etkilenen işçilikler yapılmış. Barok mimarisiyle bir kısımlar eklenmiş. Aa, bin sekiz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi sekiz arasında da son işler yapılmış. Son hali verilmiş bin dokuz yüz yirmi sekizde. bin dokuz yüz seksen yedide UNESCO'nun İnsanlık Mirası listesine girmiş. iki bin onda da evrensel değer gibi bir şey ilan edilmiş. Evrensel bir değer olarak ilan edilmiş. Türkçesini bilmiyorum bunun. Bien de Valor Universal Excepcional. yirmi üç bin beş yüz metrekareymiş. Gördüğümüz Giralda karesi şeyi, Çan Kulesi doksan altı metre, e, uzunluğundaymış. Diğer işte yüz yirmi altı metre uzunluğunda olan gotik kısım varmış falan. Onlardan bahsediyor. Hmm, dünyanın en büyük katedrali. <laughs> Ben de diyorum bayağı büyük. Dünyanın en büyük katedrali. Burası inşa edilmeden önce Ayasofya'ymış dünyanın en büyük katedrali. Şimdi burası. Ben de diyorum çok.
Çok katedralde bulundum. Hiçbiri beni bunun kadar etkilemedi. Sagrada Familia'nın da içinde bulundum. Buradan daha çok etkilendim ama. Niye bilmiyorum.
Okay, the Martyrs Chapel. This chapel uh, hosted seven thousand.
Yön algımı kaybettim. <laughs> Yolumu bulamıyorum. Ee, görmek istediğim bir yer vardı. Diğer tarafta kalmıştı. Giderim o tarafa diyordum. Şurasıydı herhalde. Ah tamam, burası. Az önce de bir kadın çıkışı bulamıyordu. <laughs> Bana sordu çıkış nerede diye. Ben de bilmiyorum dedim. Büyük farklı bölümleri var. Labirent gibiydi az önce girdiğim yer. Bir şapele girdim çıktım. Geri buraya gelemeyeceğim diye korktum. Bunu gördüm uzaktan işte şu karşıdan.
Ve şimdi kuleye çıkacağım. Umarım pişman olmam. Ben merdiven bekliyordum. Böyle yokuşlar var minik minik. Böyle çıkılacak. Şu an beşinci kattayız. Ben Filiz, bu benim altıncı katım. <laughs> Bakalım ilerleyen katlarda nasıl olacağım. Işık göründü. Şehir savunmasını nasıl güçlendirebiliriz diye onu konuşuyorlar sanırım. Ben de bekliyorum onları böyle. Hadi bakalım. İstişare ne zaman bitecek? Şurası Plaza de España. Oraya gideceğim birazdan. İçeriği bitirdim. Kuleye çıktım. Şimdi bahçedeyim. Buradan da dışarı çıkarım artık. Yoruldum. Yoruldum. Yordu beni. <laughs> Ama çok güzeldi ya. Gördüğüm en güzel katedral olabilir. Burası da San Telmo Sarayı'ymış. Giriş ücretsizmiş. Ben şu an Plaza de España'ya gidiyorum. Dönüşte belki girerim. Tabii açık olursa. <laughs> Bu arada telefonumu şarj etmek için bir kafeye oturdum. Ve yabancıların aksanlarını dinledim. İspanyolca konuşuyorlar. Ve benden o kadar kötü konuşuyorlar ki beni anlamıyor garsonlar. Onları anlıyorlar. Sinir oluyorum yani. Biri gelmiş Fransızca gibi telaffuz ediyor. Diğeri Portekizli, Portekizce gibi ş sesini kullanıyor. Şey İspanyolca'da yok. Biri geliyor vegetal diyeceğine vegetal falan diyor Fransız. Ve anlıyor garson onları. Ben bir şeyi yanlış söyleyeyim, beni anlamıyorlar. Sinir oluyorum. Ben şimdi Plaza España'ya giriyor, gidiyorum. Buralar bile çok kalabalık. Plaza de España şeyin içinde. Bir parkın içinde aslında. Park değil, meydan. <laughs> Parkın içindeki meydan ünlü yani. Ee, parkın adı Maria Luisa Parkı. Ay çok kalabalık olacak ya. Buralar bile şimdiden çok kalabalık. Bu arada aldığım duyumlara göre e, Plaza de España'yı paralı yapacaklarmış, ücretli yapmayı düşünüyorlarmış İspanya hükümeti. Şu an ücretsiz. Parkın içinde bir yer yani, niye ücret ödeyelim? Bu kadar güzel yapmasaydınız park. <laughs> Ay burada bir de şeyler oluyormuş. Flamenco gösterileri oluyormuş. Ay hadi bakalım.
Burada fotoğraf çekimi yapıyorlar. Çok komik. Burayı görmeyi çok istiyordum. Hayaller gerçek oluyor. <laughs> Çok güzel burası. Hmm, nice. <laughs> Yalnız bunu Türkçe söylemedim, anlayacaklar ya. Ay bir de burada şöyle bir şey var. Her şehir için e, köşeler var. Cordoba'yı görüyorum mesela. Hemen gideyim canım Cordoba. <laughs> Cordoba'yı yok, o kadar değil. Granada'yı bulmam lazım. Barcelona'yı bulmam lazım. Ee, Barcelona çünkü. Ay şey bunlar. Alfabetik sıraya göre. Flamenco şovunun sesleri geliyor. Oraya doğru gidiyorum. Biraz daha fotoğraf çekimi istiyorum ama. Nereler var? Aa, Granada. Granada'yı geçip gidiyormuşum.
Torre del Oro'ya geldim. Yani Altın Kulesi. Bir de nehir var böyle Sevilla'da. Tam güzel saatinde gelmişim. Güneş vuruyor. Golden hour. Burada bir köprü var. İkinci Isabel Köprüsü. Oraya gidiyorum. Couchsurfing'den tanıştığım Valeria isimli bir arkadaşım var. Onunla ücretsiz flamenco şovu varmış. Onu izlemeye gideceğiz. Ona doğru yürüyorum bir yandan. Burası da boğa güreşlerinin yapıldığı yer. Plaza de Toros. Burada hala yapılıyormuş. Granada'da da yapılıyormuş. Ben sadece Sevilla'da yapılıyor sanıyordum. Öğrendim ki Endülüs bölgesinde hala boğa güreşi yapıyorlarmış. Hani ben o kadar acı çektirilerek öldürüldüklerini bilmiyordum. Fotoğraflar falan gördüm. Bayağı hani bayağı işkence. Bir deneyimlesem mi bu kültürü falan diyordum ama şimdi vazgeçtim gibi yani. Mesela hocayla konuştuk biz bunu. Granada'daki hocamla. Benim için bu kültürün bir parçası. Ben orada işkence görmüyorum diyor.
Bugün.
Bugün ne yaptın?
Bugün ne yaptın?
Anlat. <laughs>
Um,
Nereye gittin? Ben Plaza de España'ya gittim.
gittim.
Git. Evet, gittim diyeceksin.
Gittim. Ee,
Nereye gittin?
Plaza de España.
Sen de mi oraya gittin?
Yeah.
<laughs> Evet diyeceksin.
Evet, evet gittim.
<laughs>
<laughs>
Kendini tanıt. Adın ne?
Nasima.
Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Yeah, yirmi sekiz.
Nerelisin?
Ee, Algeria.
Türkçesi? Biliyor musun?
Biraz.
Cezayir. Cezayir.
Cezayir.
Ülkenin adının Türkçesi Cezayir.
Cezayir.
Evet.
Ee, Türkiye bilmi, biliyorum.
Türk. Evet.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Konuşuyorsun da.
Konuşmuyorum.
Konuşuyorsun.
<laughs> Konuşmuyorum. Biraz, biraz.
<laughs> Her dediğimi anlıyor gerçekten. Nereden öğrendin? Nasıl öğrendin Türkçeyi?
Ee, dizi, dizi.
Dizilerden öğrendin. En sevdiğin dizi? Türk dizisi? Kirli Sepeti mi?
Ee,
Onu gösterdin az önce.
yeah.
En sevdiğin o mu?
Ee, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim it was uh, I forgot the name, but it, it was about girls inside the. Uh, I forgot the name of the dizi.
Girls Inside what?
Place with no parents. Orphelina.
Aa, yurtta.
Orphan girls. Yurtta, yeah.
Ee, Kırgın Çiçekler.
Uh, yeah, that one.
<laughs>
<laughs> That one. Yeah.
Kemal'im yapmaz.
<laughs>
<laughs> Biliyor musun onu?
He's such a funny, funny character.
<laughs> Kemal'im yapmaz'ı bilmiyorum. Türkçe, Türkiye'de bu cümle çok meşhur. Çok ünlü.
Okay, okay, okay.
Bu dizi yüzünden. Kemal'im yapmaz.
<laughs> That's that's such a such, such a funny uh, character. Yeah. <laughs> I, I, we don't know if he was uh, bad or good or.
<laughs>
<laughs>
Ben izlemedim. O yüzden çok hakim değilim diziye.
Ah, okay. And
Ama biliyor, o cümleyi biliyorum. Kemal'im yapmaz cümlesini biliyorum.
okay, I watched the and I cried a lot.
Aa, ağladın.
Yeah, <laughs> yeah, ağladım.
Çok ağladın.
Çok ağladım. <laughs> You, I don't know why you like to kill characters in, in movies, in dizis.
Çok iyi.
<laughs>
Ben de bilmiyorum Allah. <laughs>
Like happy ending. It's nice a happy ending.
Ağlatmayı seviyorlar insanları.
Ah, we
Ağlatınca izleniyor diziler.
we already cry cry enough in real life.
Evet, haklısın.
<laughs> It's enough.
Haklısın. <laughs>
Yeah.
Evet. <laughs> Ben Cordoba'da Val'le tanışmıştım. Bu gezginlerin uygulamasından, Couchsurfing'den. Sonra Val de Sevilla'ya geldi, Cordoba'nın ardından. Ee, kendisi, ben senin adını söyleyemiyorum.
Nasima.
Nasima ile tanışmış.
Nasima.
Beni de tanıştırdı.
Huh?
<laughs> Biz de onunla şimdi flamenco izlemeye gidiyoruz. Ve Türkçe biliyor. <laughs> Yani Sevilla'da, Sevilla'da Cezayirli biriyle Türkçe konuşuyorum.
Biraz.
<laughs> Çok iyi.
Such a small world.
Ya.
<laughs>
<laughs> Güno. Sevilla'daki ikinci ve son günüm. Sabah check-out'umu yaptım. Şimdi Güzel Sanatlar Müzesi'ne geldim. İki saat sonra da Alcazar'a biletim var. Ondan sonra da Lizbon'a geçeceğim. İnternette gördüğüm kadarıyla ücretsiz bir müze. Bakalım. Evet, ücretsiz. <laughs> sıfır euro yazıyor ama yine de bilet veriyorlar. Türk vatandaşlarına ücretsiz değilmiş Türkiye. Avrupa Birliği ülkesi ve I C O M yazıyordu. O, ona üye olmayan ülkeler bir buçuk euro veriyormuş. Verdik. Yine bir avantajını göremedik Türk olmanın. Şöyle bir avlusu var müzemizin. Müzeden çıktım, şimdi Alcazar'a geldim. İnternetten biletimi önceden aldım, kalmıyormuş yoksa. Dünkü videodaki arkadaşım Nasima sabahın yedisinde sıraya girip bilet almak zorunda kaldı mesela. Şimdi o kızlarla Alcazar'ı gezeceğiz. Yelpaze koleksiyonunu bağışlamış birisi. Rafine zevkler. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hola. Burada Game of Thrones çekmişler. Evet, duymuştum ama unutmuşum onu. Şimdi hatırlattılar. Çok güzel burası. Türkçe konuş.
Bilmiyorum.
<laughs> Biliyorsun.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Her şeyi biliyorsun. <laughs> Ne var?
Ee, أيوة.
Aa, tavus kuşu. Tavus kuşu.
Tavus kuşu.
Ne yapalım?
Selfie çekelim.
Evet.
Evet.
Mükemmel. Çok güzel fotoğraflar yaptık, çekindik. Sevilla gezim burada bitti. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.